Başladık babaanne.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ablası Bera'ya bıyık yapmış. Hamurdan bıyık yapmış. Çok güzel olmuşsun Bera. Sakal da yapalım mı sana? <laughs> Amca mı oldun sen Bera?
Babaanne.
Bera sen amca mı oldun? Çok tatlı olmuşsun. <laughs> Ablası sakal da yapalım bence biz Bera'ya.
Babaanne. Hoş olduk babaanne düşüyor.
Çok güzel yapmışsınız. Başka ne yaptınız?
Aa, olmuyor. Aşıyor.
Kardan adam da mı yaptın? Siyah kardan adam yaptınız.
Anne.
Kardan adamın, kardan adamın gözü mü çıktı Bera?
Evet.
<laughs> Çok komik değil mi?
Ya.
Başka tavşan mı yaptın?
Babiş babiş.
Tavşanın niye gözü yok Bera?
Yok.
Bakayım Bera. Bıyıkların düşüyor ikide bir. Eyvah, tavşanın da kulağı koptu. <laughs> Kardan adamın gözü çıktı. Tavşanın gö- kulağı koptu. Ne oluyor böyle ya? Hiçbir olmuyor Bera. Ne yapacağız? Senin bıyıkların düşüyor. Çok komik değil mi?
Ay ay ay.
Takılmıyor mu kulağı?
Ya.
Evet, yeni bıyık yapıyoruz Bera'ya. Bir de sakal yapalım. Tam olsun ablası.
Babiş.
Çok güzel yakışıyor sana bıyık. Bera.
Çok.
Sen dede mi oldun aşkım?
Çalışmıyorsun.
Biraz yamuk olmuş sanki bıyıkların. Çok komik bir dede oldun sen Bera. Bence amca oldun sen amca. Hadi gel yeni şekiller yapalım gel. <laughs> Düşüyor mu? <laughs> Bıyıklarımız düşüyor. <laughs> Sürekli bir kaza yaşıyoruz. <laughs> Bera, düştü mü bıyığın? Hadi biz şekiller yapalım.
Dur burada. Dur benim.
Bera, Bera. Hadi gel şekillerimizi göster. Ne yaptın? Bana anlat bakayım aşkım.
Tavşan.
Evet, başka?
Bunu yaptım.
Kalp, kalp. <laughs> Bunu kraliçe tacı.
Bunu da yaptım.
Evet.
Kedi yaptım, köpek yaptım.
Kedi yap, köpek yaptın. Oo, bayağı şekiller yapmışsın sen ya. Başka ne yapacağım Bera? Bence ağaç da yapabilirsin.
Havuz yapacağım.
Bak.
Haş, aş yaptım.
Bak ağaç burada.
Anne ben, anne ben havuz yapacağım.
Havuz mu yapacağım?
Evet.
Tamam.
Bir tane havuz yaptım.
Havuç da yaptın. Aferin sana. Kim yardım etti sana?
Anne ablam yardım etti.
Teşekkür ettin mi ablaya?
Ay kalbini ne yaptı?
Bera.
<laughs> Kapı, kafası koptu.
Ablaya teşekkür ettin mi sen?
Anne kafası koptu.
Kafası kopmuş kardan adamın. Bera, abla, Bera, ablaya teşekkür ettin mi?
Hı. Evet anne.
Ben duymadım ama neyse. <laughs> Teşekkür, teşekkür ederim.
Çekerim.
O ne?
Çekerim.
Teşekkür ederim.
Çekerim.
<laughs> Ablayı seviyor musun sen?
Anne.
Efendim?
Anne olmuyor.
Olmuyor mu?
Olacak anne.
Olacak olacak evet.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, biz yeni şekiller yapmaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. İyi seyirler. Görüşürüz yap Bera.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.